Uzun zamandır Antikythera denen, eski tarihe ait bu cismin ne işe yaradığı hep soru işareti olarak kaldı. Yeni yeni teoriler ortaya çıkıyor. Bu teorilerden birkaçı. Antik dönem insanları gök olaylarına önem verdiler ve gözlem yapmak için çeşitli aletler yaptılar. Bunlardan günümüze ulaşan en ilginç alet Antikythera. Alet, adını Girit yakınlarında bulunan Antikythera adlı küçük bir adadan alıyor. Antikythera, 1902 yılında Ege'de bir Roma gemi batığında bulunmuştu. Arkeologlar o dönemde M.Ö. 2. yüzyıla ait olduğu düşünülen bu bronz alet karşısında şaşkınlığa düşmüş, işlevi konusunda kararsız kalmıştı. Çok sayıda parçadan oluşan aletin, ahşaptan dolap gibi bir kutunun içine gömülü olarak tasarlandığı düşünülüyor. Aletin, yapıldığı tarihi izleyen 1000 yıl için bile en karmaşık makine olduğu tahmin ediliyor. Cihazın elle çevrilen bir kolla çalıştığı varsayılıyor. Antikythera adlı aletin güneş ve ay tutulmalarını, gezegenlerin hareket ve dünyaya göre konumlarını gösteren gökbilimsel bir pusula olduğunu söylüyor. Çünkü aygıtın içinde Venüs ve konum anlamına gelen işaretler olduğu düşünülüyor. Bilim insanları, mekanizmanın modern kol saatlerinden çok daha karmaşık olduğunu vurguluyorlar. Mekanizma hala gizemini koruyor. Çünkü şimdiye dek başka bir örneği bulunmuş değil. Antikythera'nın aynı zamanda aletin 72 parçadan oluşan bir modelini yapan Michael Wright ise, Antikythera ile Mars, Jüpiter ve Satürn gibi uzak gezegenlerinde konumlarını saptanabileceğini ileri sürüyor. Bu nedenle Antikythera, dünyanın en eski analog bilgisayarı olarak da anılıyor. Bulunduğu dönemde onun modern bir nesne olduğu, muhtemelen yanlışlıkla orada olduğu düşünüldü ve bu düşünce 40 sene boyunca devam etti. Derek J. de Solla Price, mekanizmayı inceledi ve bu aletin modern değil, antik bir alet olduğunu anladı. Analiz sonucunda bunun bir gökyüzü bilgisayarı olduğunu söyledi. Ayrıca yazılarda analiz edildi. Yazıların içinde bir kullanım kılavuzu bile vardı. 5 gezegen, Ay ve Güneş'in konumları mekanizma içerisinde gösteriliyor ve geleceğe dair tahminler üretebiliyordu. Bu tahminler olağanüstü derecede isabetliydi. Önünde yılın 365 gününü gösteren bir kadran vardı. Aletin kolu çevrilerek yılın o zamanında gök cisimlerinin yerleri gösteriliyordu. Olimpiyat geri sayımı, burç göstermesi, gün dönümleri gibi vesaire olayları incelikle gösteriyordu. Ay göstergesinin yarısı siyah yarısı beyazdı, bu ayın evrelerini göstermek için yapılmış bir şeydi. Ayı temsil eden küçük top evrelerini göstermek için kendi etrafında döndüğü gibi dünyanın da etrafında dönüyordu ancak bu dönüş hızlanıp yavaşlıyordu, bunun nedeni ise ayın eliptik yörüngesiydi. Makine bunu yapabilmek için inanılmaz karmaşık bir mekanizma kullanıyordu. 1400 sene boyunca benzer bir alet çıkmayacaktı, daha uzun bir süre boyunca da bu alet kadar sofistike bir şey yapılamayacaktı.